Bir ten uyumu var mı diye bir elini tutar mısın? Beyefendinin elini tutar mısın? Nasıl abi?
Abi felaket ya. Vallahi çok güzel.
Sevdin.
Sevdim abi. Aşık oldum.
Şuralarına falan bir dokun.
Ay. Abi. Abi.
Güzel, güzel değil mi kardeşim?
Abi çok güzel ya.
Yengemiz artık. Bundan sonra elini tutacak tutan soğuk suya sokmayacaksın, doğru mu?
Yok abi sokmam.
Tamam.
Sokmam abi.
En az 3 tane çocuk istiyorum senden.
5 abi, ne 3'ü 5.
5. Harbi mi?
5 harbi.
Sen bu şeyle hızlı kardeşim bir futbol takımı kurarsın vallahi.
Abi ilk 11 kralı.
<laughs> Kardeşim benim. Vallahi sen de sevdin. O zaman tanışma faslına geçelim. İsmin neydi?
Umut abi.
Senin adın ne?
Mahmut bende.
Dur kardeşim, ne yapıyorsun? Sakin ol.
Şaka mı geçiyorsun amına koyayım?
Geç.
Şaka mı geçiyorsunuz benimle ya?
Geç otur abi şuraya.
Abi saçmalama.
Otur. Tamam otur konuşacağız.
Mahmut diyor abi, ne diyeyim ben ona şimdi?
Tamam otur.
Güzelliğimden mi yere düştün?
Otur.
Abi nasıl oturayım ben?
Tamam otur 2 dakika bir konuşacağız
Gözünü seveyim senin ya.
Gel buraya anne.
seninle. Oturacağız abi.
Gel gel.
Oturacağız konuşacağız. Otur rahat ol. Beğenmedin mi?
Abi beğenmiş. Küfür ettireceksin şimdi bana. Beğenmesini sikeyim. Bu nasıl bir şey ya?
Kardeşim ayıp ediyorsun ya.
Gel buraya yanaş bakayım.
Abi bu saatten sonra birbirimizi mi sikeceğiz? Bu ne bir şey ya?
Kardeşim ne biçim konuşuyorsun ya?
Korkma korkma, 3 çocuk yapacağız.
Ne biçim konuşuyorsun kardeşim?
Abi. Abi bu ciddi mi Allah aşkına ya?
Sana ben kız arkadaş ayarlıyorum. Sen bana böyle küfürlü falan konuşuyorsun. Ne hayırdır?
Ayıp yapıyorsun ha şu an.
Abi görmüyor musun Allah aşkına ya? Bu ne ya?
Ya neyi göreyim abi? Güzel işte. Çok güzel.
Ya yarın bir gün bizi sikerse?
Ne alakası var kardeşim? Ne?